Yokluğunla baş edemiyorum. Yok olduğunu düşünmek istememiştim oysa bir gün bile. Yüzümü yüzüne sürmem gereken konular var. Sana sarıldığımda unutacağımız kırgınlıkları çok uzatmadık mı dersin? Bak şöyle düşün. Sen karşıdan geliyorsun. Ben seni uzaktan görmüşüm. Ah be! Nasıl da yürekten vurulası, nasıl da damardan alınası endamın. Yavaşça yaklaşmışız birbirimize. Ama bastığımız yerleri asfalt diyerek geçme. Onlar yer çekimine meydan okuyan ayaklarımızın canı. Ellerimi boynuna attığım gibi bir sarılışımız var ki. Bak burası önemli. Es kaza gözlerimi açıp etrafa şöyle bir bakınsam, tek bir toz tanesi, tek bir ağaç dalı, tek bir insan evladı hareket ediyor olursa namerdim. Zaman durdu, durdu, durdu. Bu boynundan burnuma gelen şiir kokusu da ne? O ellerinin sardığı belimdeki titreyiş gerçek mi? Dur, kafanı kaldırma boynumdan. Nefesinden üç beş yudum daha bırak önce oraya. Çünkü biliyorum, kafanı kaldırdığında gözlerime düşeceksin. İşte o an yetersiz kalan nefesim için tutunacağım o boynuma bıraktığın aşk dalına. Bu gözlerime baktığında kalp damarlarımın içinde dans eden masal perisi de kim? Göz bebeklerimin içindeki kavuşmuşluğun şükrünü görüyor musun? O konuşmadan anlaştığımız ana bakışmak deme. Sarıl. Dudaklarını dudaklarıma değdirdiğin zaman öyle bir yanışımız var ki. Bak burası da önemli. Es kaza vücut anatomimin akordu bozulsa, tek bir kemik, tek bir organ, tek bir doku beni ayakta tutarsa namerdim.
Zaman durdu. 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 Bu dokunuştan gelen ölüm kokusu da ne? O ateşin yaktığı dilim gerçek mi? Dur. Çekme dudaklarını dudaklarımdan. Çünkü biliyorum. Onları çektiğinde rüya bitecek. Oysa ben yokluğunla baş edemiyorum. Hayal olduğunu bir saniye düşünmemiştim bile. Kavuşmamız gereken konular var. Sarılmamız gereken. Gel. Eyvallah.